Almanları görüyor musunuz? Nasıl makine gibi hoca yetiştirip ortalığı tozu dumana kattılar ama. Hansi Flick ve Tuchel Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Nagelsmann Bayern'in başına geçti falan. Zaten orası da Tetris oyunu gibi bir oraya gidiyor, diğer Alman öbür tarafa geçiyor. Rangnick hoca yetiştirip duruyor. Bonservisli hoca transfer etmeler. Nasıl başarıyor adamlar derseniz, Almanya'da iyi hoca yetiştirmek amacıyla açılan Hennes Weisweiler Akademisi işte. Almanca telaffuzumun kusuruna bakmayın. Bu akademinin ne yaptığını, nasıl yaptığını anlatmaya çalışacağım. Almanlar bu akademide hocaları yetiştirip yetiştirip sağda solda egemenlik kuruyorlar bayağı. Sen halı sahada öyle kolay organize olamazsın. E sistem olunca kolay oluyor tabii. Gerçi artık halı sahada da kolay o işlere. TopOyna uygulaması çıktı mesela. Kendi halı saha ekibinle uygulamaya girip kaydoluyorsun. Bildirimleri açıyorsun ki sana yakın lokasyonda maç olursa haberin olsun diye. Eğer herhangi bir oyuncu son anda iptal ederse sistem sen yakınsın diye sana haber veriyor. Diyor ki şu saatte şu saha boşaldı. Sen de online ödemeni yapıyorsun. Gidip oynuyorsun. Öyle şey de kalkıyor abi. Abi benim beş liram eksik. İşte beyler parasını vermeyen var mı falan. Miçolar var abi uygulamada. Senin yerine sahaları takip ediyorlar. Diyor ki senin yakınındaki şu sahada şu saat boş, geleceğim mi? Kendisi de kazanıyor tabii seni organize ettiği için. Gidiyorsun abi, hoş geldin diyor. Her şeyi ayarlamış. Oo, sen de çıkıp rahat rahat maçını oynuyorsun. Halı sahaya ayrı kolaylık tabii. Boş saati kalmıyor böylece adamların. Sistem illaki bir ekip bulup getiriyor. E, oynayan için de şu saha boş mudur? Şurayı arasana kanka, orası kesin şu saat boştur gibi böyle kafa yoran, illallah edirden muhabbetlerden kurtulmuş oluyorsun. Şu halı sahalar da bizim mesaiye uygun bir şekilde açılsa da oynasak yine. Ha? TopOyna uygulamasını indirin yani muhakkak. Uygulamayı açıyoruz. Akış sayfasında tüm yaklaşan maçları görebiliyoruz. Şu ortadaki topa basarsak da takvim halinde gün gün maçları görmek mümkün. Gruplara tıkladığınızda da dahil olduğunuz grupları görebiliyorsunuz. Ya da başka gruplara katılmak için istek gönderebiliyorsunuz. Ben henüz herhangi bir gruba dahil değilim. Belki bir gün birlikte bir grup kurar maç yaparız güzel insanlar. Yorumlar bölümüne geldiğinizde ise yaşadığınız sıkıntıları, belki memnuniyetinizi dile getirmek için kullanabiliyorsunuz. Son olarak profil bölümünde kaptan ol başvurusu yaparak yeni maçlar yaratabilir, arkadaşlarınızı bir araya toplayabilirsiniz. İşte Almanların da böyle anlatınca kolay gelen ama arkasında devasa bir disiplin olan çalışmasını anlatacağım. Siz de bizim ülkeyle kıyaslarsınız. Kaynağımı da belirteyim unutmadan. Samet Özden, takip edin mutlaka. Buyursunlar. Güzel insanlar, sevgili Taçan, akademinin adında Hennes Weisweiler ismini görünce birçoğunuz kursun fikir babasının kendisi olduğunu düşünmüş olabilirsiniz ama durum tam olarak öyle değil.
Ha, Hennes Weisweiler kendi dönemindeki birkaç isimle beraber günümüz Alman futbolunun temelini atmış önemli isimlerden birisidir, o ayrı. yetmişlerde Bayern'e kafa tutan o Gladbach efsanesini oluşturan futbol adamıdır kendisi. iki bin beş yılında da kursa onu onore etmek için ismini vermişler. Biz Serpil Hamdi Tüzün'e bir belgeseli bile çok görüyoruz mesela. Bir de Bisanz'ın isminden söz edelim, sonra konuya hızlıca devam edelim. Çünkü Bisanz'da yetmiş bir ile iki bin yılları arasında yirmi dokuz sene başkanlık yapmış bu akademiye ve yedi yüz elli antrenörü mezun etmiş kendisi. Şimdi devamlılık bu işlerde çok önemli. Futbol gelişim antrenörü olayım da Süper Lig'den teklif gelirse giderim kafası yok Almanlarda yani. Öyle olunca bakın Bisanz'ın yetiştirdiği ve herkesin tanıyacağı bazı isimler söyleyeceğim. Bazılarını. Sepp Piontek, Jupp Heynckes, Ralf Rangnick, Toppmöller, Felix Magath, ondan sonra Werner Lorant. Olur öyle kazalar. Michael Skibbe, Joachim Löw, efendime söyleyeyim Brehme'sinden Stefan Kuntz'una. Bir, bir sürü işte ya, bir sürü. E Klopp'lar, Flick'ler bakıyorsun ya, alınabilecek ne kadar kupa varsa almış bu teknik adamlar. Ve bu isimlerin hepsi istisnasız bir şekilde bu akademiden eğitim alarak kariyerlerine yön verdi. Aslında bu akademiden eğitim almak tercih değil, zorunluluk. Çünkü Almanya'da üst seviye bir takım yönetmek istiyorsanız bu akademiden mezun olmanız şart. Ha, tek artı bu mu derseniz tabii ki hayır. Akademiden eğitimi aldınız. Sonra, sonra da daha alt liglerde takım yönetmiş olmanız lazım. Ama ben bu takımın abisiyim. Yok öyle. A lisansın var mı kardeşim? Var. Kursa giriyorsun. En aşağıdan bir başla bakalım. He, oradan her çıkan dünyanın en iyi teknik direktörü olacak diye bir şey yok. Elbette. Ama şöyle bir garantisi var Alman futbolunun. Benim hocalarım kaliteli eğitim alır, almak zorundadır. Tercüman kullanmazlar. Oyunu bilirler. Benim tedrisatımdan geçen hoca futbola ayarlar kendini. E gerisi elbette onu kullanabilme meziyetinde. Hayatta öyle değil mi sonuçta? Ha? Şöyle söylersem daha net anlaşılır zannediyorum. U E F A'nın bir pro lisans kursu var, artık hepiniz biliyorsunuz. Türkiye'de hocalarımız pek gerek duymuyorlar malum. Hani basın toplantısına çıkmazsın olur biter değil mi? Ne önemi var yani? İşte o pro lisans kursunda U E F A diyor ki ben sana en az iki yüz kırk saatlik eğitim vereceğim. Mecbur alacaksın. Peki Almanların kendi akademilerinde verdiği eğitim kaç saat biliyor musunuz? sekiz yüz on beş saat. Ben bile tekrar baktım. Evet, sekiz yüz on beş nere? iki yüz kırk nere ki bu da U E F A yani. İngiltere'ye bakalım mesela. Samet Özden diyor ki orada da eğitim iki yüz elli altı saatmiş. Aradaki farkı sen anla güzel insan. Almanlar bu işi yapıyor. Biz zamanında bu Almanları taklit ettik. Ama meseleyi kavrayışımızda sıkıntı vardı. Bakın güzel insanlar, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Alman bilimselliği adına Kickrat öğretisi esiyordu.
Almanların bu futbol pratikleri öğretisi her antrenörün elinde o günlerde. O günün bilimsel teknik öğretimine bakıyorlar. Tüme varım, yani parçadan bütüne bir metot emrediliyor. Daha açık anlatımla ifade etmeye çalışayım. Mesela iç vuruş yapmak için işte kolun bacağın durumu, geliş açısı, uzaklığı gibi böyle vuruşu gerçekleştirilen her parçanın ayrı ayrı anlatımı yapılıyor. İşte ayakkabı üzerine iç vuruş yapılacak yer çiziliyor falan. O yıllarda da İstanbul'da C sınıf antrenörlük kursu açılmış. Uygulamalı sınavda Kambur Ahmet'ten iç vuruş yapması isteniyor. O da topu dikiyor, bakıyor belirtilen hedefe, vuruyor ama ayağının dışını kullanarak vuruyor. Tabii o günün şimdi bilimsellik yorumuna göre yanlış yapıyor. Tüme varımda yanlışlık var. Ve sınıfta çakıyor, antrenör olamıyor. seksenli yıllara geldiğimizde Alman bilimselliği tersine döndü bu sefer. Bu defa teknik öğretimde tümden gelim, yani bütünden parçaya uygulaması el üstünde. Yani yine daha açık ifade edeyim. Hedefi vur da nasıl vurursan vur. Öğreti bu. O günlerde Kambur Ahmet sınava giremiyor. Vefat etmiş. Ama girmiş olsaydı sınavı geçmiş olacaktı. Oysa meselenin özünü taklit etmek yerine kavrasak pek çok yetenekli hoca olabilecek insan heba olup gitmezdi. Adamlar teori artı pratik eğitimi yapıyorlar. Çok kolay değil mi? <laughs> E peki kolaysa biz niye yapamıyoruz o zaman? İngilizce'de işte yapıyoruz ya. He, she, it, does. E güzel yazdı hoca tahtaya, anladım hocam. Peki konuş tatilde turist kızlarla kem küm kem küm, hani Cem Yılmaz'ın dediği gibi are you cola deyip kalıyorsun. O hesap işte. Yani adamlar taktik tahtasında şurası cut zone, half space'te şöyle yapın diye eğitim vermiyorlar. Yoksa on bir ay dershaneye gider gibi olur mu öyle? Şaşırmayın. Antrenörlük eğitimleri on bir ay. Bizde sportif direktörlük sertifikası iki günde dağıttılar isteyene, kampanya gibi. E adamlar on bir ayda psikolojisini öğreniyorlar işin. Yönetim biçimini öğreniyorlar. Antrenörlük belediye başkanlığı gibidir. Günde yüz elli karar alırsın. E ne kadar doğru karar, o kadar yüksek başarı. He, şunu da söyleyeyim, öyle on bir ay verdin, hoca çıktın, bitmedi. Öyle kurtuluş yok. üç senede bir tekrar gidiyorsun oraya. E futbol dünyası aynı kalmıyor ki. Değişiyor. O yenilikleri de kapman lazım. Lisans yenileme kursuna giriyorsun periyodik olarak. Böylesine donanımlı hocalar işte bu şekilde çıkıyor sonunda. Kursta saha içinde işine yarayacak ne varsa, oyunun analizinden geçiş oyununa, hücum prensiplerinden savunma konusuna kadar ne varsa öğreniyorsun. Ayrı, üstüne de nasıl konuşulur, eldeki verilerle nasıl sunum yapılır, medya ile iletişim kurmanın püf noktaları nelerdir, daha bir sürü şey. Beslenmesinden fizyolojisine ne ararsan böyle karnede yazılı dersler olur ya, onun gibi konular var. Nasıl taçan zor değil mi? Bizim yorumcumuz bile ne diyor? Önde iyi basıyor. İlk on beş dakika çok önemli falan. Böyle götürüyor mesleğini vallahi. <laughs> Hiç itiraz eden de yok. Helal olsun. Bu arada bu kurs senede bir kez düzenleniyor. yüz kişi başvuruyor. yirmi dört yirmi beş kişi kabul ediliyor. Kabul edilme işi de şöyle. Önce bir yazılı sınav var. Tamam. Üstüne yüz yüze görüşme, mülakat. Sonra kabul. Diyorlar ki mesela futbol mantığını anlat hele. Şöyle bir taktiksel sorun olsa senin çözümün nedir? Geç bakalım şu taktik tahtasının başına da anla. Sonra bak şurada çok iyi değil mi Taçan Allah aşkına? Hayali bir rakip veriyorlar simülasyonda.
Diyor ki rakip sana böyle bir oyun planıyla çıktı. Senin karşı planın ne? Bir taktik üret bakalım. Birisi de uzaktan böyle seni gözlemliyor. Psikolojini, vücut hareketlerini falan. Şansa bırakılan hiçbir şey yok gördüğünüz üzere. Adamlar diyor ki günün sonunda elbette kaliteye ihtiyacımız var. Eee yüz kişinin başvurduğu ve yirmi beş kişinin alındığı bir yapıda kaliteyi otomatikman oluşturuveriyor zaten. Bu arada tüm bu eğitimi Almanlar ormanın içinde kalan böyle şehirden uzak, ormanlık, sessiz sedasız bir spor kompleksinde veriyorlar. Aynı bizim Riva gibi. Akademi arazisinde yüzme havuzu, antrenman yapılacak futbol sahaları, böyle konforlu konaklama alanları, odalar, fitness salonları, modern konferans salonları ve daha fazlası da mevcut. Kısacası eğitiminize odaklanmanız için tüm şartların sağlandığı izole bir yer. O tedrisatın neticesini hepiniz biliyorsunuz zaten. Hadi bir tanecik örnek olsun. Daha önce anlatmıştım zaten Nagelsmann'ı. Hatırlarsanız, izlediyseniz. Bir yandan idmanlarda elinde tabletler, antrenman sahasının kenarındaki büyük ekrana pozisyonlar yansıtıp görsel üzerinden detaylarla boğuşuyor. Öte yandan gidip yaşam koçundan ders alıyor işte, acaba öğrenme teorisi nedir? Motivasyon ve takım liderliği konusunda ne yapmalıyım? Bilim buna ne der falan. Bak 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 hareketlere gel şimdi. Sahayı on altı bölüme ayırıyor, tamam mı? Her yarı sahayı sekize bölüyor. Oyuncularına top rakipteyken nasıl alan kapatacaklarını anlatıyor işte. Başka üçgenden çok dörtgen kurmayı seviyor gibi yani. Şimdi dersini günü gününe çalışınca böyle farklı oluyorsun. Ama doğru ya, Türkiye'de teknik adamlar ders almazlar, ders verirler. Olsun, biz yine de söylemiş olalım da Özkan Sümerleri, Tamer Güneyleri de bu vesileyle anmış olalım. Çok uğraştılar çünkü. Gündüz Tekin Oktaylar, değil mi? Yani demem o ki başarı tamamen şans işidir. İnanmıyorsanız başarısızlara sorun.